Merhaba dostlar. Bugün 2400'lük bir kasayla beraberiz. Ben de 4000-4500 civarına çıkabilirsek kısa bir sürede tabii ki bırakma zamanımız gelmiş olur. Kötü ama hiç yoktan iyidir. Güzel. İlk el kazançla başladık. Aynı şekilde devam edelim. Yan almayacağım arkadaşlar. Almadığımızda yan gelir ama üzülmeyeceğiz. 11'imiz var, yerde 10 var. Hiç atmayı istiyorum. Zaten tek sefer yapacağız. Double atmak istemedim. Tabii ki düşündüğüm gibi oldu. Şöyle ikiye katlayalım bahsimizi. Ya niye 10 alıp duruyorsun sen? Ver bakalım. Çekmesek patlıyormuş ama çekmek zorundayım. Yani temel stratejiye göre oynuyoruz arkadaşlar. İki box yapalım şöyle. İkiye katlamış şekilde. Bir double'ımız var ama yerde 10 var. Hit atıyorum. Bir küçük açar mısın orada? Bir küçük aç. Güzel. Yani bir veriyor bir alıyor, bir veriyor bir alıyor. Bu masada devam etmek istemiyorum aslında. Bir el daha deneyelim bakalım. Aynı şekilde bir verip bir alacak mı? Güzel bir yan bahis varmış. Ama üzülmüyoruz. Vur artık büyük. Güzel. Bir box'ımızı aldık. Bir box'ımızı verdik. Bence bu masadan bir kaçalım. Farklı bir masa bakayım ben.
Your new bets and don't forget about side bets and donations as well.
Şöyle küçük betlerle bir deneyelim arkadaşlar masayı. Bir kontrol edelim.
Bets are closed.
Oyuncu sayısı da artmaya başlarsa masadan kaçarız.
8 of spades for the dealer.
1-2 kişilik oyuncu ile oynamak istiyorum. Bugün de ne hikmetse yan bahis sürekli geliyor.
Bets stands. It's time to see what hidden card is.
Almaya başlarsak da gelmeyeceğini düşünüyorum.
It's 9 for the dealer, additional card.
Yapma. Güzel.
Emin, you're a winner. Congratulations. Wish you good luck on the next time.
Aynı şekilde devam edelim.
Queen of Club on the dealer.
Bets are closed. 3 of spades for the dealer.
Verme ha. Güzel. Bir double'ımız var. Yani 40 katı vermeyeceğinden korktum.
Down. After double down, it's 21.
Ama ikinci de olmadığı için 21 harikasın.
Perfect.
O 3'ü patlatman lazım.
15 for the dealer, additional card.
Soft kötü.
16 for the dealer, card.
Vur büyük artık.
Oh, it's pushed between us. Wish you good luck.
Harikasın ya. Süpersin. Ver bir el daha deneyelim.
It's betting time.
Yani bugünlerde öyle bir şey var ki masada onlu çıkmıyor.
Bets are closed. King of spades for the dealer.
Çıktı mı da tam çıkıyor. Bak. Küçük açar mısın onu?
He decided to stand, and it's time to see what hidden card is.
Lütfen küçük aç. Güzelsin.
Congratulations, you are a winner. Wish you good luck.
Devam edelim aynı şekilde. 2 box yapsam mı dedim ama tek box'a devam edelim ya.
It's betting time. Bets are closed.
Bozmayalım destenin gidişatını.
Good luck. 5 of hearts for the dealer. I decided to double down.
5 al.
Additional card.
5
Now after double down, it's 16. It's time to see what hidden card is. It's 14 for the dealer. Additional card.
vardır bir onlu da. Süpersin.
Congratulations on your third win. Wish you good luck.
3070 2 kişi geldi.
It's betting time. Place your new bets, please.
4 kişi, yani 4 box daha doldu. Biz gidelim arkadaşlar bu masadan.
Bets are closed.
Farklı bir masa bakayım. Harikasın Blackjack.
Dealer shows blackjack.
Kulüplerler ciddi manada 21.
Thanks for playing. Wish you good luck on your next
Blackjack. Şaşıyorum artık. Yani destelerde onluları mı azaltıyorlar?
Bets are closed. Welcome to new players. Wish you good luck.
Böyle bir düşünceye girmeye başladım artık.
Dealer shows 5 of clubs.
3, 5,
That's 19 on your hand.
13'e 5. Kalıyoruz tabii ki, yerde 5 var arkadaşlar.
And that's 13 stand. Okay, let's roll dealer's hidden card.
O 5'i patlatacağını düşünmüyorum ben.
That's 15 on dealer's hand. Extra card is needed. And that's 21 on dealer's hand.
Süpersin. Gerçekten süpersin.
Okay.
Yani temel stratejiyle ilerlemeyi bilmiyorum ya, artık vazgeçsek mi?
Betting time has started. Welcome to new players. Wish you good luck, everyone. Don't forget about the side bets and bet behind options.
Ya destelerde onluları mı düşürüyorlar, bunu bilemiyorum artık.
Bets are closed.
Yani onlu sayılarını azaltıyorlar gibi geliyor artık bana.
Dealer shows 3 of spades.
2, 3. Şuraya bakın yani. 3 tane onlu var. Splitimiz var. Split yapıyoruz.
Okay, double down on 9, good luck, and that's 12 double down.
En azından birini kurtarırsak kar.
Split, that's 11 on hand 1 and 4 on hand 2.
11, 4.
Hit on 12 and that's 17. Hit on hand 1 and that's 19 after hit.
Ver bakalım. Onluyu şimdi buraya verir.
On hand 2 and that's 14 after hit.
Biliyorum.
What will be our next move?
O üçü patlat artık yani.
That's 10. Okay, let's roll dealer's hand card.
Bir seferde patla yani.
That's 13 on dealer's hand.
Vur büyük. Bir onlu daha vardır orada yani.
Extra card is needed, and that's too many, and dealer busts.
Onlular hep peş peşe çünkü.
Congratulations to the all the winners. Special congratulations on your successful double down and on your successful split.
Ne yapsak bilemedim ya.
Betting time has started.
Masa fullendi.
Don't forget about the side bets and the client options.
İkinci box boşaldı ama oraya geçsek mi? Farklı masaya geçmek istiyorum ben arkadaşlar. Çünkü yani yerli yersiz çekenler oluyor.
And bets are closed.
O yüzden daha düşük oyuncu sayısıyla oynamak istiyorum. İki box yapalım kimse gelmeden. Böyle. Evet dostum.
Hello, Emin. How's your day? Started close.
Hemen gelen oldu zaten. 14'e 20. Yerde 7 var. Bir itimiz var.
14. 21. Dealer shows 9.
Süpersin. Vur onluyu, bitsin bu iş.
19.
Tamam.
Congratulations to both boxes.
Olacağı buydu zaten. 2, 3. Aynı kişi.
Player 1, welcome to the table. Sue 6, welcome. How are you as well?
Farklı bir masaya geçiyorum ben.
Congratulations to your players.
Aynı masada neye devam etmiyorsun diye birçok tepki alabilirim arkadaşlar da. Zaten küçük beklerle, küçük bir bakiye ile oynuyoruz. Yani geri dönüşümüzün olmayacağı anlar olacak. Bu yüzden yalnız oynamayı tercih ediyorum. Ya da yanımda bir kişi, iki box olabilir.
Kazanç ya da kar.
Bunun haricinde full masayla oynamak istemiyorum.
Gerisi var. Yok, equity
Geldi yani aynı kişi 3 box'ı tuttu.
Arka bahis oyuncusu
Birçok masada bununla karşılaşıyorum ben.
Dealer shows 6 of hearts.
ona karşı
Al bakalım.
Your choice on 16.
Yani oynamıyorlar da giriyorlar nadiren.
Shows on the card.
Yapma dostum.
It's 14.
Vur onluyu şimdi.
Dealer bets congratulations on your win.
Süper. Yani
Good luck in the next round as well.
bot desen bot değil. Çıkıyorlar, tekrar giriyorlar.
Wish you best of
Yan bahisli oynuyor. Zaten iki box'ın üzerinde oyun oynanırsa yan bahis için oynanır. Bir bakalım masa iyi mi olacak?
Welcome back. Good luck to everyone.
Eğer iyi gibi görünürse devam edelim bu masada ama pek sanmıyorum.
No more bets. Dealer shows 4 of hearts.
4.
Congratulations on your 40 player box 3.
Bize ne gelirmiş? Ev gelirmiş.
Would you like to stand on 20?
Onlu gidermiş. Onluları ayırdı.
It's 21 and 14.
Birçok arkadaşımız aşırı derecede tepki verecek. Yani masada durmuyorsun. Sürekli masa değiştiriyorsun. Arkadaşlar, kazanmak için oynuyoruz. Kumar oynayıp kaybetmek için oynamıyoruz. Biz kazanmak için oynuyoruz. Bunun için şunu da söyleyebilirim. Fazla masa değiştirmek de iyi bir şey değil. Tamam.
So patience is dealer change.
Kayıplığa da sonuçlanabilir. Ama en azından yalnız oynayabileceğiniz bir masaya geçtiğinizde daha iyi şeylerin olacağını göstermeye çalışıyorum. Kulüp yerimiz de değişti. Ya 4000'e ulaşırsak bırakacağım. Zaten masada da tek başımıza hareket edebileceğimizi düşünmüyorum.
Hello,
Hadi bakalım.
So, my name is Natalia, your dealer sessions are stable.
Ya bu tarz oyuncular sadece küçük masalarda olmuyor arkadaşlar. Büyük bekli masalarda da oynuyoruz sürekli.
So, start new round.
Küçük kasayı sadece küçük kasa katlama nasıl yapılır onu göstermek amaçlı çekiyoruz. Büyük bekli masalarda da dengesiz oyuncular oluyor.
Okay. Oh, and we got language origin.
Tek box oynasak 20'miz varmış.
Sorry, yes. So good luck to you. Dealer shows check hearts.
Hit atıyoruz. Önce speed masadayız ama ilk 14 ile başlayalım.
It's an open card. <clears throat> Deal 14.
Sonra 12'ye, süremiz azaldı.
16 got hit
Ver bakalım.
on 12.
20 güzel. 16'ya da hit atacağız.
21 hit.
Onu da 20 yaparsan süper olur. 21 harika.
10 on 20.
Bir küçük açar mısın oraya?
Check. 18.
Süper.
Congratulations on your job.
4000'e ulaştık.
Welcome.
Yani kıvamında bırakmanız gerekiyor.
Lucky next rounds.
Kayba gitmeyin arkadaşlar.
Welcome, Brian. Welcome 20.
Yani hedefiniz 2000 ise 2000, 3000 ise 3000.
Welcome French boy as well.
Günlük karınızı aldınız mı çıkın.
For joining.
Görüşmek üzere arkadaşlar.